Elim kaydı.
Fail.
Neden?
Ay dur.
Her yanın oynak. Her yanın oynak. Varis çoraplarımı satıyorum. Kullanılmış. <laughs> Yeni çocuk sıranın en arkasına. Evet arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kış geldi ve Mesut Komiser kombinimle geri geldim. Her zamanki yerimde Hatun'un evinin önündeyim. Şimdi şu mesajı görüyorsunuz değil mi? Burada ne yazmış? 5 dakika. Saat tam 39 geçiyor. 44 geçe inmezse ne yapacağımızı biliyorsunuz. Ceza. İniyorum yazmış. Bu arada belirtmek isterim, ben sahipliyim, bu da tasmam. Bakın. Miroş'umun M'si. Miroş'um da Miroş'um. Geliyor. E'si, köy ağası. Pantolonu çizmelerin içine sokmuş. Bak şimdi.
Hello.
Haso hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Çizmelerin içine sokmuşsun pantolonu.
Evet. Tabii.
Hadi atla. Arkadaşlar videonun montajını ne oldu lan? Miroş yaptığı için büyük ihtimalle kendini haklı çıkaracak şekilde gene kendini haklı çıkaracak şekilde montaj verecek.
Ne anlattı? Ne anlattı yine? <laughs> Herhalde.
Hocam bir saniye.
Başka ne yapacaktı?
Şu benim şu çizmeleri. Hocam şaka mı?
<laughs> Şaka mı?
Şaka mı? Kamera kullanmayı hiç bilmiyorum. <laughs> Şaka mı? Biz gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Hadi.
Görüşürüz.
Ha bu arada cezalısın.
Neden?
Elimi öpeceğim. Gerekli sürede inmedin ya.
Hı.
Takipçilerle konuştum.
Ben öpeceğim seni elini.
Ha işte gerekli sürede inmediğin için cezasını elimi öpeceksin.
<laughs> Diyorsun.
Böyle erkeğin sözün kadın dediğin <laughs> erkeğin sözü. Ben gidiyorum.
Rezil oluyorum, rezil oluyorum.
Görüşürüz. Bir sonraki videoda şurada morluk var değil mi? <laughs> Hadi bay. Darda kaldım diye umutsuz olma. Yok iken dünyayı var eden vardır. Hadi bakalım. Gökyüzü. Ev ofis taşımacılık.
Oh. <laughs> Ay dur.
Neden? Bak.
Çekemedim yine. <laughs>
Anne. Çekemedim yine.
Kral. Ticarinin ticariye selamı. Selam sal. Şöyle dedim abi. Tırcılar böyle selam.
Aynen.
Bakın profesyonel bir biracı olarak tek elle açıyorum.
Elim kaydı.
Fail. <laughs>
Evet.
Hep hava yaptıktan sonra böyle oluyor biliyorsun.
Evet.
Batu'nun kombinine puanlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün Mesut komiserim. Bas çoban yıldızı, bas çoban Efe Suat, Efe kızım. <laughs> Vereyim modunu usta. Bugünün video konsepti. Hava yağmurlu pazar günü Yalova köyümüzde hiçbir bok olmadığı için Bursa'ya gidiyoruz. Hemen şarkımız gelsin. Bursalı mısın kadifeli gelin, çaydan mı içtin?
Kadifeli gelin çaydan mı geç?
Yanakların ala olmuş konyak mı içtin?
Hakları falan olmuş konyak mı içtin?
Ah konyak mı içtin?
Ah konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak.
Mezemiz kaymak. Sen yarisin.
Sen kimin yarisin yavrum, her yanın oynak.
Her yanın oynak. Ah her yanın oynak.
Ah her yanın oynak.
Bana dedi ki IKEA date yapalım. Olur aşkım dedim. Peki hakkım yani, zaten konuşma şeyim yok. Hakkım yok. Dedi ki İsveç köfte ısmarlarım sana. Az önce ne dedi biliyor musun? Kartlarımı evde bırakmış.
Vallahi unutmuşum. Yemin ederim unuttum.
Bunu 7 ya da 8. yapıyor arkadaşlar.
Vallahi unuttum. Bir cüzdan unutuyorum, bir kart unutuyorum. Unuttum.
Diyorum ki QR'la ödeyebilirsin diyorum. Ben sevmiyorum öyle diyor.
Ben B12'siz bir kızım.
Ben QR'la sevmiyorum diyor.
Ben bilmiyorum. Ben neneyim o konudaki.
Sen öde diyor.
QR ödemeyi bilmiyorum ben.
Böyle böyle 3 tane bilgisayar aldım. 3 tane bilgisayar aldım böyle.
<laughs>
Biz ha. Dit dit dit, temassız temassız temassız.
Ödemez. Ödesin. Erkektir öder.
Erkan hesap ödeyeni makbuldür. Benim yanımda çok güzelsin.
<laughs> Sen de benim yanımda çok yakışıklısın.
Onun dışında tırıvırı. Onun dışında tırıvırısın.
Bensiz çöpsün. Çöp kokuyorsun.
Abla ne baktın o kadar be? Vloggerız biz. İznik plaka. H. H İznik'tir.
Sen sana mı kestin?
Hayır aşkım. Kameraya bak. Niye beni kessin, manyak mısın? Ne?
Şükriye sonunda geldik. Yarım saat Bursa'nın girişinde trafik vardı. Herkesin yağmurlu havada canı sıkılmış ve AVM turuna gelmiş. Gerçekten tam olarak yarım saat sürdü ya.
Arkadaşlar Yalova'dan Anatolium'a 45 dakikada geldik. Anatolium'a girmemiz 35 dakika sürdü.
Ya.
Selamun aleyküm. Pardon, buzlu bardak var mı?
Hello, şimdi kahve içmeye geldik.
Büyük bir zincir kahve, büyük bir kahve zinciri.
<laughs>
Anatolium şubesindeyiz şu an. Veya Cortado içiyoruz.
Cortado.
Şunu bir zoom. Kamera yakın zoom gir dedik. Kamera yakın.
Böyle.
Köylü Kemal.
<laughs>
Köylünün efendisi Kemal. Sen o çizmelerden dolayı bir köylülük bir yüklendi sana.
Evet. Tam sarı çizmeli Mehmet Ağa'yım şu an bence.
Çizmeleri göster.
<laughs> Birazdan Ikea'ya gir. Yo, önce buranın turu. Mini mini alışveriş, bir şeyler beğenirsek.
Dümenden. Yalandan bir gezme. Alarmsız ürünleri çözeceğiz.
Sonra Ikea. Çok yakışıklı çıkıyorsun, çıkma. Yapma.
Sana yakışıklıyım ben bir tek. Tırıvırıyım yok. Öyle.
Neyse.
Öyle.
İğrenç.
Bizimkinin sevgilili. Hadi kapat. Hi guys bro.
Hello.
Surprise. Biz dolandık, yorulduk.
Evet. AVM turu bir tık yordu. Şimdi Ikea'ya giriyoruz. Asıl yorgunluk şu an başlıyor.
Olmayan evi dizip İsveç köftesi yiyeceğiz.
İçeride görüşürüz. Hadi bye.
Bay bay.
<laughs>
Oğlum. Lan. Çok mu içtik biz dün akşam?
Bir şey oldu. Bir şeyler oluyor.
Çok içtik dün akşam. Neredeyim ben? Ne içersin?
Çay.
Ağam ne içersin ağam? Köyden mi geldin?
Çay. Çay tabii.
Çay veresen. Bu bayram babamlara gidelim be. Heh.
Olmaz benim babamla.
Arkada da Seko'ya koltuk var bak, küçük.
Aa, işte.
Seko ile bıcır su için. Seko ile bıcır suyu bilmeyenler için şuralara fotoğraflarını koyuyoruz. Koydun mu? Koydu bile.
O kadar gömüldük ki şu an. <laughs> Şu mudur peki?
Çay.
<laughs> Yok. O artık yok. 10 dakikadır buradayız.
Abonelere özel video paylaşıyorum. Şu koltuğu almamız lazım. 5000 lira.
Şimdi
Ben OnlyFans atacağım galiba. Koltuk. Varis çoraplarımı satıyorum. Kullanılmış. <laughs> Bir tane gerizekalı.
canımı sıkıyor, canımı sıkıyor. Bu benim hep böyle şakalar yapıyor, benim canımı sıkıyor. Yeni koltuk deniyor.
Bak.
Aa, ama bir gömülmedim bunu, olmadı.
Onun gibi değil.
Bir konforsuzluk.
O şey gibi düşün. Tutuyor.
Yakın tutuyorum mikrofondan dolayı.
Ha. Mesela o sensin. Mükemmel, inanılmaz. Bu sana yakın bir şey ya. Sana benziyor ama sen değilsin. Bak.
Zengin kalkışı.
Friends dizi koltuğu. Örtülü.
Şu kadarcık kanepe 17 bin lira mı ya?
Türkiye ekonomisi.
Otur. Sadece otur. Sadece otur.
Ay bir hoş, bir nice.
İnsanlara hoş geldiniz diyesim geliyor şu an. O kadar sahiplendim ki köfteyi.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim, buyurun efendim. Ne zamandır görüşemiyorduk ya.
Burak Can, onlar öyle mi abicim?
<laughs>
Onlar Hot Wheels, onlar koleksiyon. Oyuncakçı yavrum.
Asla dokunamazsınız hat beleslerine. Evet, Bazbatu bir Çağrı Podcast serimize hepiniz hoş geldiniz efendim.
Abi bilmiyorum yani, bence de plastik motora binen erkekleri ya. Yani tıraş ediyorlar adamı götünü. Böyle şu mikrofon gibi oldu ama.
Evet.
Tamam yeter.
Hanım buraya aldım.
Aldık.
Bak yayıncı işi de var. Ben yayıncı oldum bundan sonra.
Ne olacaksın? Ne olacaksın?
Yayıncı olacağım.
Ne olacaksın?
Yayıncı.
Kara geceler.
Üzerinde titreyen VASB. Bebelerle kavga.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi trafik sigortamız 5 firmadan fiyat aldık.
Hı hı.
31.996 lira aldığımız en büyük fiyat. Ama eğer kasko yaptırırsanız rakam 31.992'ye düşüyor.
Ha.
Kaskoda 73.000 TL.
Hı hı.
Kaskoda ikiye bölebiliyorum. Trafik sigortasına mevzuat gereği bölemiyoruz. Tabii ilk aracınız olduğu için hasarsızlıkta biraz sıkıntımız var. Dilerseniz yapalım.
Sevmediğiniz kız kankalarınız, or exleriniz.
Yeni çocuk sıranın en arkasına.
Ne yaptığına bakın şimdi.
Ne var, tüplüyüm ben.
<laughs>
Köfte ekmek yapıyor. Yoğurt. Patatesleri ver, patates.
Üf be. Ay mükemmel. <laughs> Çok iyi oldu bu.
Şey mi?
Sosundan da ama.
Patates, ha.
Oo. Oo.
Çıktık bezelye.
<laughs>
Ha, gitti.
Evet, alışveriş merkezinden çıkış yapıldı. IKEA turu hızlı bitti. Çünkü yorulduk ya.
Gerçekten yoruldum.
Vallahi yorulduk ve yine
Ama o L koltukta çok dinlendik ya, o bizi şey yaptı hani.
orada oturmasaydık yoktu.
Orada ben bir saat uyusaydım şu an çok büyük enerjim vardı ve uyurdum da. Acaba orada o bizim gibi uyuyakalan oluyor muydu?
Vallahi şu yemek üstü çok güzel uyunurdu. Müthiş olurdu. Biz yine trafiğe takıldık bu arada.
Trafiğe takılmadık da.
Yani çıkış trafiği diyelim.
Yani 5-6 kol aynı anda birleştiği için burada.
Şöyle. Hello, biz trafikten kurtulduk. Bursa'dan çıkış yapıyoruz.
Bursa'ya bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız. Bursalılar delikanlıdır. Yoruma belirtsin. Anladın mı? Yaşasın Texas. Bursa Spor. Timsah! Lacoste'a dava açacağım. Tekstilin başkenti Bursa'dır. Bursa'nın simgesi timsahtır. Düşüren kim bu aşkı dillerden dile? İsyan eder oldum şansa kadere. Aynalar yaşlanmış gösterse bile yaşanmadan geçen yıllar utansın. Yollar utansın diyor. Her şey zamanında güzeldi ama hiçbir şey zamanında gelmedi. Sıradaki şarkımız Orhan Gazi yolunda süren kaptanımız Burhanettin Bey'e geliyor. Çal keke çal.
O zaman biz köyümüze geri dönelim. Yalova'da görüşürüz.
60 yıl önce doğdu bu renkler, taparcasına sevgi bu kalpler. Seni sevmekte çok haklıyız, sapına kadar yol olmalıyız.
Hey! Hadi bye.
Bay bay.